Peki biz bu sahur sofrasında neler tüketebiliriz? Aynı zamanda tok da tutuyor. Gün içinde çok acıkmamızı önlüyor.
Yoğurdun olması. Destekleniyor mu? Öneriliyor mu bu kuru badem vesaire öneriliyor mu gece? Su tüketimi akşamdan geceye kadar mı olmalı? Bir saatten önce uyumayın. üç saat muhakkak bekleyin. Şu an bunu siz söylüyorsunuz. bin beş yüz sene önce Resulullah Efendimiz söylemiş bunu. İlimsiz bilim küfürdür. Jimasep'ten yüz bininci abone şerefine büyük indirim. yirmi sorgu kredi hediyesiyle kısa süreliğine Jimasep kırk dokuz T L fiyatla sizlerle. Engin Avcı YouTube kanalından herkese selamlar. Ramazan'ın gelmesiyle birlikte bir rahmet iklimine girdik. Tabi burada gırtlakları tutma, az yeme, az tüketme, ibadeti artırma gibi önemli bir aya, önemli bir rahmet ayına eriştik. Resulullah Efendimizin de işareti üzere o aya erişen o ayı oruçlu getirsin. Geçen bölümümüzde iftara giderken ne yemeliyiz, neyi yememeliyiz, vücut nasıl dirençli tutulur veya hangi gıdalar bize zarar verir bunları konuştuk. Konuğumuz diyetisyen Elif Karabulut idi. Bugün yine Elif Hanım konuğumuz. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Engin.
Bugün yine sizlerle iftar değil bu sefer, sahuru nasıl yapacağız ki bizi tok tutsun?
Evet.
Yarına yani ertesi güne hazırlanırken mideyi nasıl hem rahat hem de bedeni tok ve zinde tutacağız?
Evet. Evet.
Bizlere bilgi verir misiniz? Ama önce bizi daha önce izlememiş olanlar için bir kere daha diyetisyen Elif Karabulut kimdir?
Tabii.
Bir tanıyabilir miyiz hocam? Hoş geldiniz.
Tabii ki. Hoş buldum tekrardan. Ben diyetisyen Elif Karabulut. Okan Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun oldum. Ayrıca üzerine çok da eğitim aldım. Alanımda kendimi geliştirmek, farklı alanlarla kendi alanımı, beslenme alanını birleştirebilmek adına birçok çalışma yaptım. Mizaç eğitimi aldım, yaşam koçluğu eğitimi aldım. Hatta farklı gelebilir belki ama kristal taşlarla ilgili hem eğitim aldım, hem bunları mesleğimle nasıl birleştirebilirim bununla ilgili çalışmalar yapmaktayım. Ama bugünkü konumuz sahur ve beslenme.
Ve beslenme. Teşekkür ediyoruz hocam. Böyle beş parmağında beş marifet yani hakikaten. Güzel. Bizim de ilgi alanlarımız bu arada. Biliyorsunuz seviyoruz böyle doğal taşları. Ben de kullanıyorum.
Evet.
İnsan bedenine iyi geleni var. Yanlış kullanıldığında zarar vereni var.
Zarar vereni var tabii.
Kesinlikle bir taş uzmanına danışılmalı, bilinmeli veya küçük eğitimler bunlar alınıp onlarla ilgili veri çalışması yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü bunu kariyer olarak da alıp üreten, bilgilendiren arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Doğal taş sektörü gözde, revaçta. Tavsiye ederiz doğal taşları.
Evet.
Allah isteseydi hepsini kara taş yaratırdı.
Evet.
Beyaz taş yaratırdı. Rengarenk çeşit çeşit yarattıysa bir hikmeti olmalı. Şimdi bugünkü konumuz sahur. Biz gündüz geldik, midenin üçte biri. Daha önceki yayını izleyenler bilir.
Evet.
Ara verdik, namaz arası verdik yemeğe.
Tabii.
Sonra döndük, ana menüyü yavaş yavaş yedik. Hocam peki sahura gidene kadar arada tüketim yapabilir miyiz? Sahurda ne yemeliyiz? Bizi ne tok tutar ne bize zarar verir.
Öncelikle iftarla sahur arasında e, her yarım saatte bir bir bardak ılık su tüketilmesini öneriyorum. Gündüz alamadığımız sıvı takviyesini akşam telafi edebilmek adına. E, tatlılar olabilir. Evet, bahsetmiştik. Masum tatlılar olarak e, örnek vermiştik.
Sütlü tatlılardı galiba onlardı.
Onlar sütlü tatlılar da var, meyveli tatlılar da var.
Şerbetliden kaçıyorduk, hatırlatalım.
Evet, şerbetlilerden uzak duralım. Sonrasında sabaha kadar bir dinlenme sürecimiz var. Bu süreçte e, farklı besinler tüketmek yerine baharatlı olsun, tuzlu olsun bunlara yönelmek yerine iftar programında verdiğim gibi örnekler onlar da tüketebilirsiniz. Burada.
Bir örnek var mı? Alalım yayına. Verin arkadaşlar eğer bir örnek varsa.
İftar programında sunu.
İftar programı ile ilgili görselimiz vardı. Eğer varsa onu alabiliriz yayına. Bakalım neymiş onlar. Hocam iftarda bize ne hatırlattı? Kuru meyveler yiyebiliriz.
Evet.
Meyveli yoğurt yiyebiliriz. Hurma topları, tarçınlı ılık süt.
Evet.
Ilık yerine geçiyor mu? O sütü su yerine kullanabilir miyiz? Yoksa suyun yeri ayrı mı hocam?
Suyun yeri ayrı, protein içeriyor.
Meyveli hafif tatlılar. Hurma ve ceviz yine. Hatta ben ceviz reçeli falan demiştim sevdiğim için. Sütlü tatlılar ve sade dondurma.
Evet.
Bunları akşam yemeğinden sonra tatlı mahiyetiyle tüketebiliyoruz diye uyarı verdiniz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bundan sonra nasıl geçecek sahura kadar geçen süreç?
İftardan sonra, e, iftardan hemen sonra bunu atlamıştım Engin Bey. İftardan hemen sonra soda içimini önermiyorum. Evet, soda tüketilebilir fakat üzerinden bir iki saat kadar geçtikten sonra, çünkü mineral takviyesi de bizim için önemli. Gündüz buna, e, gündüz mineralleri alamıyoruz maalesef. E, sahura kadar bir e, yavaş yavaş bedenimizi yormadan e, bunları tüketebiliriz. Yürüyüşe çıkabiliriz hafif tempoda. E, yarım saat kadar.
Biz buna teravih diyoruz. Bizim teravihimiz var biliyorsunuz.
Aslında tabii, tabii ki.
Namazı bırakıyoruz akşam. Arada bir yarım saat kırk beş dakika çay molası. Biz yirmi rekat teravihe, hatta uzatanlar var bunu biliyorsunuz.
Evet.
Teravih kılabiliyoruz. Bak bu bizim için bir spor.
Evet. Tabii ki büyük bir aslında aktivite sindirim sistemini de çok rahatlatıyor. Her iki açıdan da ruhumuza da bedenimize de aslında şifa oluyor.
Güzel, gayet güzel.
Ee, sahura gelecek olursak, sahurda öncelikle e, bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı tüketilmesini öneriyorum. Bunu neden öneriyorum?
Bunu zeytinyağlı e, salataların dışında bir...
Ayrı. Evet. Bu sahurda e, sahura başlamadan önce bir e, sabah uyandık.
Tamam.
Hemen e, sofra kurulmuyor biliyorsunuz. Hani sofraya hemen oturulmuyor. Mutfağa gittiğimizde bir tatlı kaşığı zeytinyağı içtiğimizde e, bu bizim bağırsak sistemimizi güçlendiriyor. Aynı zamanda tok da tutuyor. E, gün içinde çok acıkmamızı önlüyor.
Sofraya da sahur sofrasına oturduğumuzda da yine tuzla başlıyoruz. Bunu her seferinde belirtiyorum.
Resulullah'ın sünneti her sofraya tuzla başlamaktır arkadaşlar.
Evet. Tuz, tuzla başlıyoruz.
Güzel.
Peki biz bu sahur sofrasında neler tüketebiliriz? Örneklerimiz var.
Ne yapalım hocam? Ne tüketelim mesela? Biz oturduk. Anne yaptı böyle işlileri, hamurları yiyecek miyiz mesela? Veya börekler yapılıyor güzel, patatesli, peynirli yiyecek miyiz?
Yani
Çorba mı içelim?
çorba da içilebilir aslında. Bu sadece bir örnek.
Bu, bu gece önerisi değil mi burası?
Evet, bu sahur önerisi.
Bir yayına versin arkadaşlarımız, bir sesli konuşalım. Okuyabilir miyim hocam, müsaade var mı?
Tabii ki buyurun.
Bir bardak kefir ayran.
Kefir veya ayran.
Kefir veya ayran.
Evet.
Bir bardak siyah çay, şekersiz olacak. Hiç içemem.
Hı hı.
Şekersiz olmaz hocam. Yumurta olabilir demiş ama haşlanmış olacak. Kızartma olmayacak. yedi dokuz adet tek tüketin zeytin.
Evet.
Bir tatlı kaşığı zeytinyağını söylediniz.
Onu sabah söyledim.
Bir parça beyaz peynir. Bu az bence. Daha fazla tüketilebilir. Çünkü peynirin tok tutma özelliği var hakikaten.
Peynirin tok tutma özelliği var fakat iki tane haşlanmış yumurta da aynı.
Ha, yanında.
Evet, oldu.
Bir avuç içi kadar Ramazan pidesi veya iki dilim, ince dilim haliyle tahıllı ekmekler ve bol yeşillik.
Evet.
Çorba görmedim. Çorba var mı hocam? Pilav, çorba.
Çorba tüketilebilir. Ben sadece iki tane sahur önerisi hazırladım bununla ilgili.
Di- diğerini de versene. Ha, bunu da verin.
Diğeri de var.
Bunu da verin.
Evet.
Yayına verin. Yine kefir ayranla başlamışsınız.
Evet.
Siyah çay, şekersiz çay yine. İki adet yumurtalı, tereyağlı veya G yağı diye dediğiniz omlet sahanda olabilir. Bak burada kızartma izni var.
Burada ama çiğ yağından bahsediyorum.
G yağı. Nedir o hocam G yağı?
Çiğ yağı tereyağının saf hali aslında.
Saf hali. yedi dokuz adet yine zeytin, bir tatlı kaşığı tahin. Tahin pekmez güzeldir.
Evet.
Pekmez az olmak kaydıyla.
Evet.
Bir parça beyaz peynir demişler. Avuç içi kadar Ramazan pidesi, tahıllı ekmekler ve yeşillik.
Evet.
Peki bir soru. Ben kendimden örnek vereceğim hocam. Hakikaten bunu yapıyorum ben bu arada.
Hı hı.
Akdeniz salatası diye bilinen çeşit çeşit salata garnitürü. İçerisinde ceviz, badem ne koyuyorsak. Yanına kase yoğurt. Glutensiz veya galeta dediğimiz kuru ekmek tiplerinden de bir küçük dilim sırf tutsun diye yoğurtla.
Evet.
Ben böyle yapıyorum sahurları. Ya bazen eğer imkan olursa işte o sahanda omlet veya haşlam, ki ben haşlanmışı tercih ediyorum gece, çok tok tutuyor.
Hı hı. Evet.
Bu protein desteği, o yoğurdun olması destekleniyor mu? Öneriliyor mu bu kuru badem vesaire öneriliyor mu gece?
Ee, şöyle hem yoğurttan bahsediyorsunuz hem de kuru yemişten bahsediyorsunuz.
Evet.
Kuru yemişte de protein ve yağ oranı yüksek ve kalitelidir bu. Zaten önerdiğim bir e, beslenme şekli.
Evet. Bu destekleniyor yani, kabul ediliyor yani.
Tabii ki yoğurt da tükettiğiniz zaman bu sizi destekleyecektir. Yeşillikten bahsediyorsunuz, salatadan.
Salata çok güzeldir yani, inanılmaz ferah.
O da zaten liflidir ve evet, evet,
Susuzluğu gideriyor her şeyden önce yeşil lifliler. Ben bizzat denemişim, yıllardır böyle yaparım. Ramazan sahurunu bir özellikle, tabii şimdi nefsimiz var, dayanamıyoruz. Hamur mamur götürüyoruz ama hatta böyle bir hamur kızartmalar falan.
evet.
Oo, annem olsa da yapsa derim.
Onlar yalnız çok su satıyor. Gün içinde de.
Kızartma istemiyoruz.
Kızartma mümkün olduğu kadar tüketilmesin.
Tatlı hiç istemiyoruz. Onun yerine hurma, ben yine kendi tavsiyemi söyleyeceğim.
Evet.
Size soracağım bunu. Ben gece özellikle yemeği bitiririm.
Hı hı.
Yatmadan hani tam ağzımızı kapatmaya yakın böyle üçlü, beşli, yedili tatlı desteğini gün içinde acıkma, yükselme, ani şeker krizlerini dengelesin diye sıklıkla hurma tüketirim.
Evet.
Gece hurma tüketimi öneriyor musunuz?
Şöyle yapabilirsiniz. Bu şimdi Ramazan döneminde sistem değiştiği için akşam tüketebilirsiniz. Bir de o hurmaların yanında iki üç tane, hani her hurma başına iki üç adet de badem tüketmenizi öneriyorum sizden ya da ceviz.
Evet. Gece yiyebilir miyiz sahurda?
Sahurda tüketebilirsiniz.
Tamam.
Yanında bir de bahsettiğim gibi çiğ şekilde kuru yemiş, evet.
Çiğ badem.
Onlardan da tüketirseniz hem çok lezzetli oluyor.
Peki su tüketimini sahurda öneriyor musunuz? Yemeğin öncesinde, ortasında, sonrasında ne diyorsunuz uzman olarak? Su tüketimi akşamdan geceye kadar mı olmalı? Ya da adamın öyle bir su, ya da hanımefendinin su içme hazırlığı yok. Sahurda içmek istiyor. İçebilir mi önce sonra?
Sahurda e, öncesinde içse olabilir. Yani öncesinde bak yemekten sonra bir bardak içilebilir ama yine ılık olacak.
Yemek sonrası istemiyoruz.
Soğuk olmasını önermiyoruz.
Anladım. Peki metabolizma. Gece kalktık, yedik.
Evet.
En fazla namazı kılana kadar duruyoruz, sonra yatıyoruz. Bu arada bazen bir saat, bazen iki saat, bazen kırk dakika. Ne diyorsunuz? Yeme içmeden sonraki uyku süresi ne kadar olmalı hocam?
O kişilere aslında kişilere göre değişiyor. Hem çalışma şartları farklı olabilir.
Mesela şunu söyleyebiliyor mu? Sistem, metabolizma bize biliyor. Mesela diyetisyen Elif Karabulut şunu diyebilir mi hocam bize? Bir saatten önce uyumayın. Üç saat muhakkak bekleyin falan. Bunu bir açıklamayla bize yapar mısınız hocam?
Bununla ilgili bir yorum yapamayacağım.
Niye? Bir standartı yok mu bunun hocam?
Bunun bir standardı yok. Bu zamana kadar bununla ilgili herhangi bir, bir şeyle karşılaşmadım.
Yani hemen de uyuyabilir miyiz? Onu so- anlamaya çalışıyoruz. Çünkü biz tembeliz. Bazen namazı hemen yirmi dakika kala kalkıyoruz.
Şöyle,
Yemeği yiyip namazı kılıp yatıyoruz gece. Genelde böyle oluyor.
şöyle sahur yaptıktan sonra namaza kadar bir süre uyanık kalması gerekiyor kişilerin. Kalıyor.
İşte bu süre bir ortalaması var mı?
Heh.
Beden açısından, metabolizmanın çalışma hızı, alışması, tüketmeye, sindirime başlaması gibi.
Yani sahurdan kalktıktan yarım saat, bir saat sonra, yarım saat kadar, pardon yarım saat, bir saat kadar e, ayakta kalınabilir. Çünkü ister istemez sindirim olması gerekiyor. Bir süre ayakta kalınıyor tabii ki.
Mide çalışacak.
Midenin birazcık çalışması gerekiyor.
Ben ben bugüne kadar ki daha önce aldığım, ki ben de bu konuda destek aldım daha evvel. Hani vücudum yoruluyor, nasıl yesek, bunları ister istemez deneyimleyerek öğreniyoruz.
Evet.
Ve size de sormuş olayım bu arada hocam.
Olur.
Bize e, daha önceki te- disiplinlerde vücut ve beden oranını kullanma açısından minimum bir saat hiçbir şey yemeden yedin, bitirdin.
Hı hı.
Bir saat ayakta kalacaksın. İlk kırk dakika. kırk dakikadan sonra uykuya geçebilirsin. Yiyip hemen yatmak yok. Bildiğin reflü, gastrit.
Tabii.
Bunu böyle anlatmıştı bir doktor hocam bana.
Hı hı.
Ben de size sormuş olayım.
Evet.
kırk dakika diyorlar minimum.
kırk dakika minimum uyumayacaksın. O sürede çok ağır hareketlere girişmeyeceksin. Mümkün mertebe istirahat haliyle mideyi dinlendirerek, ayağını uzatarak, namazını kıldın kenarda belki tesbih çekerek, ne bileyim.
Evet.
Ama o kırk dakikayı, bir saati bedeni yormadan ve mideyi serbest bırakarak geçirin diyorlar.
Evet.
Katılıyor musunuz bu görüşe?
Katılıyorum. Bu şekilde sorduğunuz zaman <laughs> evet katılıyorum.
Şimdi ben sizden dinleyeyim istedim ama gelmeyince ben ben bunu daha önce ben mide sorunu yaşadım bir dönem Ramazan'da, sordum.
Şimdi tabii ki. Evet.
Ne yapıyorsun? Ben uyuyorum dedim yani. Yarım saat falan ancak duruyoruz tabii. Yani tam saatini ayarlıyoruz falan. Uyku kıymetli, çalışıyoruz. Hoca dedi yok. Minimum bir saat önce bitecek. Bir saat önce bitmesi için senin de bir saat önce. iki saat önce kalkacaksın.
Evet.
Bir saat yiyeceksin. Bir saat izin vereceksin. Ya yedim on dakika sonra namaz kıldım da yok. Hayır diyor. İstirahat edeceksin. Yani ayağını uzatacaksın diyor. Televizyonumu açıyorsun. Müzik mi dinliyorsun? Kur'an mı? Ne yapıyorsan. Ama bir saat dinleneceksin diyor doktor. Ben öyle aştım Ramazan sorunumu mesela. Bunu daha evvel yaşadığım için bir tecrübe olarak anlatmış olayım. Yani belki izleyenlerde yapanlar var. Ya kalktık yarım saat yedik ama ne olacak ya? Hayır arkadaşlar, direkt şurayı belki bilirsiniz. Gastrit reflü mevzu, yemek borusuna çıkan suyun taşmasıyla şurada bir yanma olur. Ben bunu çok yaşadım. Bayağı da muzdarip oldum bundan. Ondan sonra araştıra araştıra işte doktora gide falan.
Evet.
Böyle çözmüştük.
Tuzla başlayıp tuzla bitirme mevzusunda bu konuyu birazcık da aşmış oluyoruz. Çünkü mideyi hazırlama süreci ve mideye kapanış, hani artık kapatıyorum, daha sana bir şey göndermeyeceğim mi? Aslında burada da tabii tuz, tabii, tabii, tabii.
Tuzla. Tuz bir şey gibi yani. Elektrik sinyali gibi aynı. Mesaj gibi.
Tuz, tuzu, tuz bu şekilde olduğu için e, bizim sahurda da o yemeği bitirdiğimizi ve biraz daha mideyi rahatlatıyor.
Çok enteresan.
Tuz aynı zamanda.
O zaman bak şu, bir kere daha söyleyelim hocam.
Tabii ki.
Yemeğe başladığınızda tuzu alırsa mide ben geliyorum. Aç kapağı.
Hı hı. Evet.
Yemeği yedin, bitirdin. Ağzına bir ta, şöyle bir avuç diyeyim yani ya da bir tutam diyeyim.
Evet, tutam.
Tuzla kapa mideyi. Bu iş bitti.
Evet. Tabii.
Aslında bir sinyal gibi.
Tabii.
Ya hakikaten mucize ama. Bak şu an bunu siz söylüyorsunuz. bin beş yüz sene önce Resulullah Efendimiz söylemiş bunu. Aleyhisselatü Vesselam tuzla başla tuzla bitir diye. Çok güzel ya işte hani onu diyoruz. İlimsiz bilim küfürdür.
Evet.
Bak aynısını doğruluyorsun hocam. Vallahi tebrik ediyorum. İnşallah baş ağrıları, gece yanmaları, yiyip uyumalar video izleyenler için bir haber olsun. Diyetisyenimiz konuştu.
Evet.
İstemiyoruz diyoruz değil mi hocam?
Yok. Yani zaten şerbetli tatlıda uzak dursunlar.
Şerbetle tatlı istemiyoruz gece. Sı- sütlü tatlılara okey miyiz gece? Böyle zayıf zayıf bir iki kaşık falan.
Sütlü tatlılar. Yani sütlü tatlıları da dediğim gibi sekiz adet, ben sekiz ayrı şey hazırladım. Her seferinde bir gün kuru meyveyle geçirir tatlı ihtiyacını, bir gün hurmayla, bir gün hafif bir meyveli tatlı.
Bir gün hurmayla. Sahurda yiyebilir mi bunlardan?
Böyle bir kaşık bir kaşık falan.
Sahurda yediği zaman bu sefer gün içerisinde kan şekerinde dengesizlik durumuyla karşılaşabiliyoruz. Mümkün olduğu kadar sahuru protein ağırlıklı.
Anladım.
Yoğurt olsun, ayran olsun, yumurta olsun.
Pilav ve makarna için ne diyorsunuz hocam?
Makarna sahurda hiç olmaz.
Direkt kesin yasak.
Sahurda
Makarnacılar kötü haber size. Makarna yemiyoruz sahurda.
sahurda kesinlikle.
Hamur grubu.
Hamur grubu da söylediğim gibi kan şekerinde dengesizlikler yapabiliyor. Bunlar çünkü basit karbonhidrat diye geçiyor ve kan şekerinin dengesizleştirmesi durumunda gün içerisinde halsizlik olsun, şekerim düştü, başım ağrıyor durumuyla karşılaşılabiliyor.
Karbonhidrat. Teşekkür ediyoruz. İlk birkaç gün toksin atımı hızlanacağı için baş ağrısı falan çekmeniz muhtemel.
Rica ederim.
Akşamları sıvı tüketin. Basit ağrı kesiciler alabilirsiniz diyeyim ben. Bunu çokça yaşayacaksınız. Almamak için, ağrı kesicilere başvurmamak için ise hızlı yemek yememe. Yine aynısını söyleyeyim.
Evet.
Baş ağrısı çekenler için özellikle söylüyorum. Vücudu yeniden o atmaya çalıştığı toksinlerle buluşturmayın. Sadece suyla o baş ağrısının geçmesini sağlayın. Toksin atıyor vücudunuz. Birkaç gün normal bu oruç tutarken.
Evet.
Bunu nafile orucu tutanlar bilir. Ara ara yaşıyoruz onu. Hocam çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sahurda da ne yiyeceğiz ne yemeyeceğiz öğrenmiş olduk. Bizi izleyen arkadaşlarım bunu sahurda beslenme sorunu çekenlere göndersin. Diyetisyenimiz anlattı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Engin Bey.
İyi çalışmalar diliyoruz hocam. Bizi izleyenler takipte kalın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.